Evet, kalkaneal bursitin ne olduğu konusunda biraz sizinle beraber tartıştık, konuştuk. Şimdi ise biraz bunun pratik olaraktan hem evde hem genel olaraktan yaklaşım açısından buna nasıl bir tedavi uygulayabiliriz, nasıl bir destek sağlayabiliriz, onun üzerinde duralım. Size 8 madde içerisinde hem kendinizin hem genel olaraktan bizlerin veya sizlerin ortak olaraktan yapabileceğimiz işlemler üzerinde durmak istedim. Birinci madde olaraktan elbette ki bursanın üstündeki yükün ortadan kalkması için dinlendirilmesi lazım. Yani kişi fiziksel aktivitelerine veyahut da genel olaraktan sportif faaliyetlerine bir nebze olsun bir orada duraksamak zorundadır. Yani bir nefes almak zorundadır. Yani işim gücüm bitmedi diyerekten devam etmesi ona zarar verecektir. Bu çerçeveden bakılırsa lütfen ne işiniz varsa, hangi yarışmanız varsa, hangi sportif faaliyetiniz varsa lütfen bir duraksatın. Bazen nefes almak bir ileriye gitmekten daha önemlidir. Çünkü eğer bu nefesi sağlamadığınız takdirde onun zararını artıracaksınız. İkinci madde ise o bölgeye zarar veren, yani o bursanın olduğu bölgemize zarar veren alana binen herhangi bir yük varsa onu ortadan kaldırın. Nedir? Bu o bölgeye sıkan bir ayakkabımız olabilir. Numaramız olmayan, bizim ayağımıza pek de uyumlu olmayan veyahut da çok yeni, sıkı bir ayakkabının ortadan kaldırılması önemli şartımızdır. Veyahut da bazen öyle bir çorap sistemi teşkil ediyorlar ki veyahut da giyiyoruz ki onlar ayakkabıdan beter o bölgemize nedir? O bölgeye zarar vermeye başlıyorlar. O zaman ikinci madde olarak ise oradaki binen yükü ortadan kaldıracaksınız. Üçüncü madde ise eğer ağrımız ve alevlenmemiz, kızarıklığımız, şişliğimiz bu bölgede bir enflamasyonun belirtisi çerçevesinde bir bulgumuz veyahut da tespit ettiğimiz bir durum varsa buraya buz uygulayacağız. Buz uygulaması ilk 24-48 saat içerisinde değerlidir. İşte bu süre içerisinde gün içerisinde belki 2 saatte bir, 3 saatte bir, 10 dakikalık, 20 dakikalık buraya bir buz petlerinin uygulanması oraya ne yapacaktır? Oradaki alevlenmenin bir nebze kontrol altında tutulmasına yardımcı olacaktır. Ama en önemli şey buzu direkt uygulamayalım. Belki araya bir bez veyahut da bir havlu veyahut da işte bir pamuklu bir şey koyduktan sonra uyguladığımızda daha verimli, daha doğru olacaktır. Bu buz uygulaması ne kadar da oradaki ağrıyı gidermeye öncelikle yönelik olsa da aslında buz uygulamasının ortadan kalkıp da o bölgedeki dolaşımın artmasının da önemli bir bizim için habercisi veyahut da uygulamasıdır. O çerçeveden hem ağrı giderici hem de tedavi edici bir uygulamadır buz uygulaması.
Burada belki bir kişinin yardımıyla veyahut da aslında bir sağlık ekibinin yardımıyla miyofasiyal alandaki, yani bu arka kas zincirlerimizdeki, miyofasyal ağlarımızdaki veyahut da miyofasyal bir gevşetme uygulaması yapılabilir. Veyahut da post izometrik bir gevşetme uygulanabilir. Yani nedir bu kastettiğim şey? Aslında burada tahrip olan bursamızdır ama onu tahrip eden şey aşil tendonumuzun gerginliğidir. O aşil tendonumuzu geren şey gastroknemius kaslarımızdır. Bu çerçeveden yani bursayı gerecek olan, bursayı ezecek olan, bursaya zarar verecek olan aşil tendonu beraberinde de kasların gevşetilmesi aslında bursamızın üstündeki nedir? Yükün de ortadan kalkmasına yardımcı olacaktır. Bu çerçeveden yapacağımız işlem kişinin ağrı eşiğinin önce tespit edilmesidir. Yani nedir? Ağrı eşiğinden kastım aslında yanlış bir cümle oldu. Ağrıya girdiği eşiği tespit etmemiz lazım. O da şudur ki kişi tabir ettiğimiz noktada, yani şu pozisyondayken ağrısı yok da hafifçe bir dorsal fleksiyona getirdiğimizde, yani büktüğümüzde ağrıya giriyor. İşte o ağrıya girdiği ilk anı, ilk millim, ilk o tabiri caizse hattı tespit etmemiz lazım. İşte onu da bir antrenman kişiyle beraber yapmakta fayda vardır. Tabiri yerindeyse bu pozisyonda ağrı yoktur. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu anda ağrı var demeye başladığı anı tespit etmemiz lazım. İşte o ağrıya girdiği nokta bizim için önemlidir. Burada yapacağımız işlem, kişi hafifçe o ağrıya girdiğimiz noktayı, o anı yakaladığımızda elimize karşı hafif bir direnç uygulamasını istiyoruz. Yani plantar fleksiyon yukarıya doğru bir şekilde. Bu şekilde hafif bir direnç uyguluyor. Bu şekilde birkaç saniye, 1, 2, 3 saniye tuttuktan sonra gevşemesini, bırakmasını istiyoruz. Sonra biz de o ağrı sınırında hafifçe bir germe uyguluyoruz. Bunu yine tekrar bir şekilde kişi burada sabitledikten sonra kişi tekrar elimize karşı bir direnç uyguluyor. Hafifçe direnci birkaç saniye 1, 2, 3 dedikten sonra bırakıyor ve gevşiyor ve biz yine bir esnetme uyguluyoruz. Bu şekilde 3-4 döngülük veya 5 döngülük bir tekrar ne yapacaktır? O kasın, kirişin, tendonun, o miyofasyal hattın, arka kas zincirinin belki de en azından dizden sonraki bölgesinin, ama genel olarak da yapmak istiyorsak bunu ne yapacağız? O bacağı ekstansiyon pozisyon dediğimiz, yani düz pozisyona getirdikten sonra aynı işlemi burada uygulayacağız. Yani kişinin o tabanını hafifçe gerdirdikten sonra ne yapıyoruz? Bu şekilde hafif elimize direnç uyguluyor. Yukarıya doğru. Evet. Sonra Burada tutuyoruz. 1, 2, 3. Gevşe dedikten sonra hafifçe ilerleterekten dorsal fleksiyona doğru ne yapıyoruz? Bu hattın biraz daha gerilmesine yardımcı oluyoruz. Evet, yine o bursamıza veyahut da alevlenmiş bölgemize aslında genel kuraldır bunlar. Yardımcı olmak için, yani burada kalkaneal bursitten, yani topuk çevresindeki bir alevlenmeden bahsediyorsak buna fitoterapi yaklaşımı çerçevesinde yine o alanda da tavsiye edeceğimiz veyahut da ilerleyeceğimiz noktalar vardır. Bu açıdan glukozamin ve omega 3 yağ asitlerin kullanımı değerlidir. Ne kadar da glukozaminimiz kıkırdak veyahut da kasların tahribinde veya desteklenmesinde kullanan bir ürünümüz veyahut da gıda takviyemiz olsa da bu noktada da yani genel bir kanaat veyahut da klinik tecrübe bu bursa alevlenmelerinde de kullanımında alevlenmenin, enflamatuar sürecin yönetimine destek olmaktadır. Bu çerçeveden glukozamin içeren bir gıda takviyemizi sabah akşam 2 adet olmak üzere kullanıldığı takdirde ne yapacaktır? Alevlenmenin azalmasına veyahut da kontrol altına alınmasına destek olacaktır. Omega 3 yağ asitlerimiz yağlı balıklarımızda olduğu gibi aynı zamanda keten tohumu yağlarımızda da bulunmaktadır. Ama genel olaraktan bir takviye olaraktan alacaksak bunu en az 3 ile 4 gram olacak şekilde, yani 1 gramlık bir etken maddeye sahip bir balık yağı preparatlarımızdan sabah akşam ikişer adet olmak üzere tüketildiğinde yine alevlenmenin kontrol altına alınmasına destek sağlayan önemli bir uygulamamız olacaktır. Yine fitoterapi yaklaşımı çerçevesinde bursamızın toparlanması için, yani topuktaki bir alanın alevlenmenin toparlanması için yapacağımız bir başka bir desteğimiz ise akgünlük sakızımızı, zerdeçalımızı ve beyaz söğüdümüzün kabuğunu veyahut da yaprağını tüketimi. Bazen çay şeklinde, bazen de işte bir öğütülmüş işte akgünlük sakızının bir şekilde bir tüketimi doğru olacaktır. Zerdeçalımızda gerek işte yemeklerimize gerekse de bir suyla birlikte dahi veyahut da demlenmiş bir çay şeklinde dahi olsa veyahut da bir yoğurdumuzun içerisinde tüketimi, bunlar aslında genel tüketimler biliyorsunuzdur. O zaman genel olaraktan akgünlük sakızımızı, zerdeçalımızı ve beyaz söğüdümüzü tükettiğimizde veyahut da bunu da en az 3 hafta süreyle tüketme tabi tuttuğumuzda bu alevlenmenin hızlı bir şekilde toparlanmasına ve sizin günlük konforunuza kavuşup hayatınıza, işinize, gücünüze veya sporunuza dönmenize yardımcı olacaktır.
Evet, yine bu bursadaki problemin çözümü için, yani topuk bölgesindeki alevlenmenin çözümü için eğer 10 gün süreyle bu bölgeye lokal ozonu, elbette ki sadece sorunun olduğu bölge değil, belki de genel olaraktan baldır bölgesinde de bir lokal ozon uygulaması, yani o bölgedeki hem oksijenlenmenin artmasına hem de o bölgedeki rejenerasyon sürecini, yani hücrenin rejenerasyon sürecini hızlıca toparlanmasına yardımcı olacaktır. Bu çerçeveden yani özellikle lokal ozon uygulaması, elbette ki lokal ozonumuzun, yani sağlık ekipleri buna çok ciddi vakıftırlar. Yani dozunun veyahut işte oradaki uygulayacak alanın önemli bir şekilde ayarlanması önemli bir şartımızdır. Bununla birlikte çok hızlı bir şekilde o bölgedeki enflamasyonun azalmasına yardımcı olacaktır. Son olarak size o bölgeye uygulanacak lazerden bahsetmek isterim. Çünkü elbette ki teknolojimiz çoktur. Teknolojinin sınırı da yoktur. Ama o bölgeye uygulanacak olan özellikle lazerimizi yaklaşık olaraktan 3 seans şeklinde üst üste, yani 3 gün üst üste bir lazer uygulaması, ondan sonraki sürecinin hızlı bir şekilde toparlanma devresine girmesine yardımcı olacaktır. Onun için 3 gün, her gün yaklaşık 1-2 dakikalık veya 3 dakikalık o bölgeye uygulanacak bir lazer uygulaması. Onun elbette ki teknik kısımlarına girmek istemem ama o bölgenin hızlıca alevlenmesinin azalmasına yardımcı olacaktır. Evet, 3 hafta süreyle evinizde bir kısım o destekleyici uygulamaları yaptıktan sonra eğer toparlanma sürecine girmediyse veyahut da bir enfeksiyonun da, yani enflamasyonun üzerine bir enfeksiyonun da eklendiğinin farkındaysınız, orada bir ateşlenmeniz, genel olaraktan vücudunuzda bir ateşlenmeler de başlamışsa ve o alevlenme bütün topuğunuzu, ayak altınızı, baldır bölgenizi etki altına almış ve artık yansıyan bir kısım alanlarda ağrılar da oluşmaya başlamışsa bu yani kendi çabalarınızla kontrol altına alamamışsınız demektir. Bu açıdan artık bir sağlık ekibine başvurmanız kesinlikle daha değerli ve daha doğru bir sonuç doğuracaktır. Ondan dolayı bu kalkaneal bursitten korkmamakla birlikte bu şekilde bir yaklaşımla onu kontrol altına almamız mümkündür.